Evet, Galatasaray'da Mariano da hocam özellikle son döneminde eleştirilen bir isimdi ama yerine gelenlerle birlikte e, yokluğu daha çok fark edildi. E, o isimler o yokluğu dolduramayınca.
Bana göre Lines var ya, rahat rahat doldurur. Hem savunmada hem ileride ama bir tane yanlışta kendi kalesine gol attı. Bizde çok enteresan şeyler var. Adamın ne yaptı yani ne yaptığına bakmıyorlar, ne yapmadığına bakılıyor. Bana göre Lines orayı doldurur. Şener'e bir hava verirsen, şey verirsen, özgüven verirsen orayı doldurur. Amerikalı gelen adam fena değil ama tabii ki ya işte Mariano'da şöyle söyleyeyim.
Çok savruk hocam.
Mariano'nun bir Trabzon maçı var. Hep o aklıma geliyor. Savunması var ya. Ya olamaz böyle bir şey ya.
Hocam onun bir dönemi var ama hayır onun bir dönemi var.
Rezillik yani. Yani yok yok.
O küstürüldüğü bir dönem var.
Fark etmiyor. Ki ne olursa küsse de olsa.
Hocam bunların hepsinden büyük oyuncu ben bence.
Ya ben sana bir şey bak kötü bak bir şey söylerken herkes yanlış anlıyor. Ben kötü falan demiyorum. Ve benim birkaç tane maçı var. Savunmayla ilgili rezillik, rezalet yani. Savunması o kadar iyi değil ama hücumdaki katkıları. Hele o şey maçında, e, e, Başakşehir maçında müthiş.
Tabii.
Hı hı. Attığı gol bir ta- şeydi ama Lines'in de var galiba öyle bir tane golü. Şampiyon olurken.
Kritik golü var doğru.
Kritik öyle. Yani onları kimse görmüyor. Git ne bileyim. Fenerbahçe şeyde Galatasaray'da bir bek sıkıntısı var. Şimdi Manchester United'da oynayan sol bek Porto'ya gitti. Beğenme.
T S.
T S arkada hiçbirini beğenmiyorlar. Nagatomo'nun nesi vardı en son Fenerbahçe'ye gol attı herif ya. Onu gönderdim, bunu gönderdim. Böyle bir ne denir bir çark var orada. Bekleri yiyen bir çark var Galatasaray'da. Bekleri yiyor. Biz de methetme.
Şimdi Saracchi'yi de beğenmiyorlar hocam.
Ben, abi neyi beğenecek bunlar anlamadım mı ben? Kimi beğenecekler ya? Biz de kusura bakmasın kimse. Var. Bir ukalalık, ukalalık var yani. Bunu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Stoperleri beğeniyorlar. Her maç takımı yakıyor. Geldiğinde bile söyledim. Stoperler bu Galatasaray takımına, tamam mı? Bir tık altında. Ha kötü mü? Bir tanesi bana yazıyor. Sen kimsin onu eleştiriyorsun marka. Yedirmediği gol kalmadı. Hiç ne dönmesini biliyor ne bilmem ne. Ağır. Ta kaç tane maçını biliyorum. Hele Bursa'da bir yanından Yusuf tren gibi gitti gol attı. Şu iki tane maç, kupa maçında öyle, Ankaragücü maçında öyle, bu öbür maçta. Hepsi. Ama bize ne oluyor? Medya çok enteresan. Ya bunların menajerleri medyayla ilişkileri çok iyi. Onları şey yapıyorlar, hı hı. Empoze ediyorlar. Başka aklıma gelmiyor. Fatih Hoca da burada işte şeyi medya gönderdi. Belhanda'yı. Medyanın göndermesidir.
Yok hocam onun yönetim gönderdi.
Hocam orada baskısı oldu diyor o yüzden.
Medyanın, medyaya ya ya medyanın baskısı var. Medyada soruyorum.
Hocam kimse Belhanda gitsin demedi ya. Ben bütün yorumcuları okuyorum, dinliyorum.
Kim beni Belhanda'yı hiç kimse. Ya bizim bu ya bizim programda bizim arkadaşlarımız buradaki Tamam mı?
Bir anda Galatasaray
Bir kişi Belhanda'nın lehine konuşmadı ya.
Eleş... Hayır ama yaptığı yanlış o ayrı bir şey.
Ya ba- başka futbolcu olarak da beğenmiyor.
Ama göndermek saçma hocam.
Futbolcu olarak da beğenmiyorlar.
Şöyle yapalım mı hocam? Bu konuyu tekrar konuşuruz ama e, Galatasaray'da özellikle ilk saatimizde de konuşmuştuk. E, Hollanda milli takımının da e, futbolcusu Crystal Palace'ın Hollandalı sol beki e, Aanholt'la ilgili. Bugün Mehmet Özcan'ın da Sabah gazetesinde bir haberi vardı. Mehmet şimdi telefon attığımızda. E, Mehmet hoş geldin.
Teşekkür ederim Ceyda. Güvenç Hocama, Volkan'a çok selamlar, iyi yayınlar. Keyifle
Te-
Selamlar.
Aleykümselam.
dinliyorum ben de. Radyodan dinledim ben de size, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz Mehmet. E, Aanholt'la ilgili yaşanan gelişmeler Galatasaray taraftarını he- heyecanlandıran bir e, haber oldu. Saracchi'nin yerine iki yıllık iki nokta yetmiş beş milyon euro garanti para teklif ettiği haberleri var. E, sol şeride uçan Hollandalı başlığını atmışsın sen de bugün haberine. Neler söylersin bu transfer haberiyle ilgili?
Bu sefer dış basın değil, önce biz yazdık diyelim Ceyda. Dış basında çıkmaya başladı Van Aanholt. Ben bir ay önce gazetede manşete taşımıştım. Şu bilgiyi vereyim. Financial Fair Play anlaşması Galatasaray'ın sezon sonu devam ediyor. Yani Galatasaray sezon sonunda e, bonservisli bir satış e, gelir elde etmeden bonservis harcaması yapamaz. Bu doğal olarak e, bonservis elinde olan oyunculara yönelmesine sebep olacak. Leipzig'in Saracchi'den bir beş milyon euro beklentisi var ama Galatasaray'da e, sakatlık sorunları nedeniyle Saracchi'ye uzun süreli bir yatırım düşünmüyor. E, Crystal Palace'da sözleşmesi sezon sonu bitiyor Van Aanholt'un. Bu anlamda Galatasaray'ın gündemine geldi. Rakamları da verelim. üç senelik bir sözleşme teklif ediliyor. Her sezon için bir milyon yedi yüz elli bin euro bir teklif sunmuş durumda Galatasaray. Babel de zaten e, buna benzer paylaşımlarda bulundu. Oyuncu Galatasaray'ın gündeminde ama tabii burada Premier Lig'de olması hala hali hazırda. Sezon sonu cevabını göreceğiz ama sözün özü şu: Galatasaray Saracchi ile devam etmiyor ve yeni sezonda oraya daha net bir sol bek arıyor. Sağ bekte ciddi sirkülasyona girmişti. Benzer süreç e, yazın sol bekte de yaşanacak deyip konuyu kapatayım istiyorsan.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet. Ağzına sağlık. Bugün aslında bir süredir de haberler vardı. Hatta Babel'in e, Aanholt'un bir fotoğrafının altına Come to Galatasaray yazdığının sosyal medyada e, haberleri de oldukça heyecanlandırdı. Bugün belki milli takım formasıyla da izleyeceğiz. Kadroda da yer alabilir. E, ama otuz yaşındaki oyuncu daha önce Chelsea, Newcastle, Leicester gibi takımlarda da oynadı.
Muhtemelen on bir oynayacak.
E, tabii sezon sonu sözleşmesinin bitecek olması önemli bir detay. E, ama aynı zamanda Premier Lig'de futbolcunun forma giymesi belki oradan da talipleri olacaktır. E, özellikle sözleşmesi elinde olan bir futbolcu için Galatasaray teklifini yapmış. Mehmet de detayları aktardı hocam.
Vallahi hayırlısı olsun. Ben Saracchi'yi ben beğeniyorum. Ama tabii ki e, kiralık da herhalde öyle tahmin ediyorum değil mi? beş milyon beş milyon euro çok fazla para.
Tabii satın alma opsiyonu da beş milyon euro.
Bu yer fiyatına geliyorsa ben o kadar izlemedim.
Hiç bonservis ödemeyecek Galatasaray bu transfer.
Ondan sonra o zaman bunu tercih edecek. Yani ben şimdi ne geldi aklıma biliyor musun? Tottenham'ın bir sol beki vardı ya. Hollandalı mıydı? Hangi milli takımda? Müthiş bir adamdı ya. Tottenham'ın sol beki.
Şimdi ona baktım ya.
Hangisi acaba?
Dünya Kupası'nda da oynadı. Ya korku.
Rose mu?
Vallahi ismi, ben isimleri pek yok.
İngiliz milli takımda oynuyor Rose.
Olabilir. Olabilir. Müthiş bir sol bek ya. Vallahi. Bana ben bir ara bir bakayım.
Sol bek deyince aklınıza o isim geldi hocam.
O geliyor ya.
Van Aanholt
Tottenham'ın sol beki işte. Yani kimse.
Davies var bir de hocam. İki tane sol bek.
Yok diye biz bilmiyorum yani.
Ee, şu anki şu anki takımda mı?
Müthiş bir adam. Geçen sene.
Geçen sene ikisi var zaten. Yeni bir transfer
Öyle mi?
Geçen sene de eksi
yok.
Belki odur.
var.
Milli takımda da oynuyor ama hangi milli takımda falan bilmiyorum.
E, Rose İngiliz milli takımına seçiliyor.
Yok, direkt oynuyor. Benim söylediğim direkt oynadı.
E, oynuyor oynuyor.
Hollanda'nın sol beki bundan evvel kim vardı milli takımda? Biliyor musun?
Fransız Lucas Digne var diye hemen uyarıyor.
Yok yok.
Lucas Digne Everton.
Evet.
Yok yok. Hollanda'nın milli takımında daha evvel kim vardı? Bu, bu, bu bekten evvel. Acaba?
Ona bir bakalım hocam. Ben o sırada Volkan'dan <laughs> o sırada Volkan'dan hemen değerlendirmesini alayım.
Editör arkadaşlarımız yardım.
Aanholt'la ilgili Galatasaray.
Van Aanholt şöyle e, yani sen dedin ya Premier Lig'den teklifler alabilir mi?
Hı hı.
Ya Premier Lig'de otuz yaş civarı artık ya otuza yaklaşan oyunculara çok e, teklif gelmiyor. Yani serbest de olsa gelmiyor. Bunu işte daha önce de gördük. Yani serbest kaldıklarında genelde e, başka ülkelere doğru yavaş yavaş yelken açıyorlar. Ama şunu söyleyeyim, yani uzun yıllardır senin de saydığın çok değerli takımlarda ve Hollanda milli takımında e, görev alan değerli bir oyuncu. Ve açıkçası Galatasaray'ın oraya artık şu sürekli bir kiralama durumundan vesaireden vazgeçerek oraya net bir sol bekle bir iki üç yıl dört yıl o şeyi sağlaması lazım.
Evet.
Sağ bek Premier Lig, sol bek Premier Lig olmuş olacak böyle olursa. Yedlin ve e, Van Aanholt ikilisi bir araya gelirse sezon sonunda. E, iyi bir oyuncu. Gerçekten ya atlet bir oyuncu. Çok e, Türkiye Ligi'ne uygun bir fiziği var, yapısı var. Ve bence e, başarılı olacaktır. Doğru bir transfer hamlesi olarak değerlendirebilirim ilk etapta. Tabii ki bunu geldikten sonra çok daha detaylı konuşabiliriz. Daha Babel'in e, sevgili Mehmet Özcan'ın <laughs> yaptığı haberin üzerinden bir ay geçmiş.
Tabii.
Babel de hemen altına bir Instagram e, mesajıyla Mehmet'in haberini doğrular nitelikte bir hareket yapmış. Mehmet'e aslında şunu soracaktım. Mehmet bence esas haberi Van Aanholt'tan daha çok şeyi de verdi. E, bonservis kısıtlaması sürüyor dedi. Şimdi Fatih Hoca e, yanlış hatırlamıyorsam devre arasında bir açıklama yaptı.
Tabii.
Dedi ki Haziran'da bu bonservis işi bitiyor dedi. Ortadan kalkıyor dedi. Ama Mehmet şimdi farklı söyledi. Acaba bir durum mu değişti? Bir şey mi oldu? Yani Galatasaray yine o kısıtlamadaysa bir, Henry Onyekuru'nun opsiyonu nasıl kullanılacak? İki, Mustafa Muhammed'i Yaz transfer sezonunda kadronuza katabilecek misiniz gibi iki tane önemli soru. Yani kadrosunda zaten de e, bonservisini alabilecek misin?
Diagne de gidecek gibi muhtemelen, oradan da bir bonservis gelecek.
Ha, Diagne gelirse oradan belki öyle bir şey olabilir ama e, sıkıntılı bir e, süreç olur.
Evet.
Çünkü iki oyuncunun birinin dört milyon dolar, birinin dört milyon euro yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Elden çıkacaklarla birlikte satılışı gelecek.
Bonservisleri var. Fenerbahçe için de Samat da biliyorsun altı milyon euro.
Evet. Zorunlu satın alma opsiyonu.
Zorunlu zorunlu satın alma durum.
Zorun alacak mı o parayı, verecek mi?
altı zorunlu hocam.
Yapma ya.
Zorunlu hocam.
Eyvah eyvah.
Ona bir formül bulabilir mi Fenerbahçe? E, oyuncuyla devam etmeme adına performansını düşünürsek eğer.
Ya şöyle yapabilir e, belki. E, hani bir takım bulup hemen alır almaz elden çıkarma gibi bir durum söz konusu olabilir ama kesin.
Ama o altı milyon euroyu ödeyecek diyorsun yani.
Eyvah.
Oğulcan'la ilgili sıradaki haberimiz hocam. Galatasaray'da önce sakatlık yaşadı Oğulcan, ardından uzun süreli bir e, ceza durumu da söz konusuydu. on iki maç kaçırdı ve kalan on haftada artık devreye sokulması bekleniyor.
Galatasaray'da Oğulcan Çağlayan Hatayspor maçına özel olarak hazırlanıyor.
İşaret geldi. Oğulcan. Oğulcan. Oğulcan vuruyor topu ağlarda.
Sezon ortasında önemli bir çıkış yapan yirmi beş yaşındaki oyuncu son on iki maçtır süre alamıyor. Sakatlığı sebebiyle beş maç kaçıran, sonrasında aldığı ceza nedeniyle üç müsabakada forma giyemeyen Oğulcan, son dört karşılaşmada da saha içine kendini atamadı. Milli arayı iyi değerlendirmeyi hedefleyen yetenekli futbolcuya teknik heyet Hatayspor karşılaşması öncesi özel bir program hazırladı. Sakatlık ve maç eksiği sebebiyle son süreçte fiziksel olarak yeterli olamayan Oğulcan Çağlayan, milli takım arasında eksiklerini giderecek. Özel programla Kasım-Ocak ayları arasındaki formunu yakalamaya çalışacak genç futbolcu, kalan haftalarda takıma katkı sağlamak istiyor. Bu sezon Galatasaray formasıyla on iki lig maçına çıkan Oğulcan, üç defa fileleri havalandırırken bir de asist yaptı.
Evet, Oğulcan'la ilgiliydi haberimiz. Uzun aslında iyi bir performans, hatta o performansıyla birlikte e, rakip takımlarda da çok konuşuldu Oğulcan'ın ceza alması gerektiği, e, usulsüzlük oldu ki cezasının ardından takıma hemen dönemedi de.